İç benliğinizden nasıl faydalanırsınız? Bazı yol gösterici kaynaklar aracılığıyla hayatınızı korur ve zenginleştirirsiniz. bir. Sizi uyaran duygular. iki. Doğrudan bilme hissi. üç. İlham veren içgörü. dört. Hayatta kalma yolu. Sizi uyaran duygular iyi, iyi olana doğru itmek için sadece yüzeysel tepkileri değil, en derin duyguları da kullanır. İçinizdeki en iyiyi ortaya çıkaracak şeylerle karşılaştığınızda size enerji verir ama sıkıntı, memnuniyetsizlik ve depresyonla karşı karşıya kaldığınızda korku ve endişe yaratır. Olası ve olası kötü ve tehlikeli durumlarda sizi endişe, korku ve panik duygularıyla uyarır. Doğrudan bilme hissi, iç benliğiniz bir durumun gerçek doğasına ya da başka bir kişinin niyetine tamamen yoğunlaşır. İçgüdüsel olarak bildiğiniz bazı şeyler vardır. Bu sezgisel bilmek, anlıyorum, anladım dediğiniz ya da bir şeyi birdenbire kavradığınız an hissettiğiniz şeydir. Duygusal yönden olgunlaşmamış kişiler sizinle bu iç farkındalık olmadan konuşurlar ama iç benlik bildiklerini bilir. İlham veren içgörü, ilham veren düşünceler günlük düşüncelerinizin rutin, rutin karmaşasından, kargaşasından farklı. İç benlikten gelen içgörü sıradan bir düşünceden elde edeceğiniz daha derin bir bilgi sağlıyor. Anlayışlı olduğunuzda net bir şekilde mantıklı davranır ve sorunun kalbine inersiniz. İçgörü çelişkilerinizi çözmeye, neden sonuç ilişkisini analiz etmeye ve yaratıcı fikirler bulmanıza yardımcı olur. İlham veren bir içgörü, örneğin yürürken, duş alırken ya da araba kullanırken aniden ortaya çıkabilir. Hayatta kalmanın yolu, fiziksel olarak hayatta kalmak belki de iç dünyanızda iyi bir ilişki kurmanın nihai faydasıdır. Hayatta kalan istisnai kişilerin aşırı baskı altında güvendikleri ve başvurdukları güçlü bir iç benlik, iç benlikleri vardır. Bu kişilerin zengin iç dünyaları hayatta kalmalarına yardımcı olur. <clears throat> Sahip oldukları mizah, fedakarlık, hayal gücü, amaç ve iyimserlik hediyelerini kullanırlar. Hediyeler, yetenekler. Lawrence Gonzalez'in dediği gibi hayatta kalmak için kendinizi bulmalısınız. O zaman nerede olduğunuzun bir önemi kalmaz.